Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyor ve iyi seyirler diliyoruz. Değerli dostlar, dostumuz Pakistan'dan çok acı haber geldi. Pakistan'da katliam gibi kaza yaşandı. 23 kişi yaşamını yitirdi. Pakistan'ın Azad Cammu Keşmir bölgesinde seyir halindeki yolcu otobüsünün vadiye düşmesi sonucu ilk belirlemelere göre 23 kişi yaşamını yitirdi. Yerel basındaki haberlere göre 30'dan fazla yolcusu bulunan otobüs, Azad Cammu Keşmir'den Rawalpindi'ye gitmek üzere yola çıkmasının ardından Palantri bölgesinde henüz belirlenemeyen bir sebeple vadiye düştü. Kazada ilk belirlemelere göre 23 kişi yaşamını yitirdi. Bölgede arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Olayla alakalı bir sabotajın olduğu ihtimalinin üzerinde duruluyor. Değerli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir araya gelmek ümidiyle hoşça kalın.